Tekrar gece yarısı uyanıyoruz. Tekrar sokturmuş sivrisineği burada yakaladık. Bakın nasıl kan çıktı. Evime sivrisinek sokmuş. Orhonlar. Böyle açığa çıkarıyorum bunları paylaşımlar yaparak. Böyle sinek büyücüler soktukları yer her zaman burası. Dirsek altını sokmuş. İyi ki parmakları falan sokmamış yani. Bir de buraya girip burayı da sokmuş. Hadriye ve Fuat Avni hayvanlarıyla. Onu da ben Ömer Yusuf. Yok. Çok az örneğini yaşadık. Böyle paylaşımlar sonrası. Saat 3:18. Ne zaman yapmış bunu? Tam satanist saatinde kesinlikle. 3 neydi? 3 3 müydü? 3:13 müydü? Öyle bir şey. Böyle bu komşuların katili Orhonlar. X-hamster Orhonları.